Bak çabuk burada Minecraft oynuyoruz. Yanımda Elif var. Elif hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde ben yukarıdaydım. Hile kullandım. Aşağı indim.
Evet, kendisi hilebazdır da.
Aşağı inip şimdi checkpoint'e gidip alacağım.
Kendisi hilebaz arkadaşlar da.
Tamam.
<laughs> Efendim.
Elif. Sinirimi bozma.
Tamam abi. Büyüksün.
Bak ışınlanarak yapalım bak. Vuracaktım ha.
Işınlanmayalım. Ben ışınlanınca oynayamıyorum.
Ne dedin sen?
Ben ışınlanınca oynayamıyorum dedim.
Yalan, öyle bir şey demedim.
Ben ışınlanmayacağım dedim. Işınlanmayalım dedim.
Sen bir şey dedin, dur bekle.
Ne dedim acaba gene?
Ben busladım seni.
Ya yapma yapma. İstemiyorum yapma.
Buslamanı istemiyor musun?
İstemiyorum ben. Ben
Ben gel, Elif benim yanıma geldin. Aa!
<laughs> öldüm sayende ya.
Aa! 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 Aa!
Bak karışma bana. Bir bana karışma, bak nasıl geçeceğim ya.
Tamam busladım. Busluyorum.
Bana karışma. Önüme de geçme, geçtim. Geçeceğim bekle.
İnşallah.
Karışma bana ya. Aa.
Ya bak. Şu lavdan yüzünden göremiyorum bak, yumruğumu sıkayım ha.
<laughs> Sık, ben sıkıyorum bak burada. <laughs> Bak ya. <laughs> Ya.
Sinirimi senden çık.
Aa yapma ya. Vurursan bir kez daha gideceğim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne ne?
Oh.
Ne ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey Allah. <laughs> Berat beni tokat attı bana, beni.
Beni beni beni.
Beni beni bir kere.
Elif ben geldim, yanındayım.
Gelme. Ne yapayım gelmeseydim.
Elif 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 sıra sıra yapalım. Bekle. Bekle.
Ananı Berat ya.
Tamam gel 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 gel.
Işınlanayım mı? <laughs>
Işınlan ışınlan. Başka çaremiz yok. İki saat mi geçireceğiz burayı?
Evet, saat iki. Işınlan.
Kimi?
Kimi?
X T Ezgi. Nereye?
Ezgi yine Berat'a.
Berat'ın yanına. Berat abisinin yanına. Şimdi ağzını kırıp bekle, sakın atlama bak.
Berat'ın Ezgi'ye.
Deneyim falan deme bak.
<laughs> Gibi Berat'ın bak. Ne ne Elif Ezgi'ye gel. Bekle, ilk ben deneyeceğim.
Heh, oh.
Çıkıyorum ben.
Çıktı dene. Bekle. Bekle bende. Ağzını kırayım sakın. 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 Elif sakın. Elif. Elif hayır. Elif.
Tamam, sakin ol.
Işınlanıyorum. Berat'ı iş. Tamam.
Çık da ben atlayayım ilk önce. Sen atlamıyorsun sen.
Atla.
Dur sakın. Bak sakın deneyeyim deme.
Sakınladım.
Sakın deneme.
Sakınladım.
Sakın sakın.
Sakınladım.
Işınlar kimi? Beni. Kimi? Berat'a. Tamam atla, sen atlayacaksın şimdi.
Sakın, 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 sakın.
Allah'ım yarabbim.
Sakın. Işınla, ışınla, ışınla. Oh.
Çık birazcık ben atlayayım ilk önce.
Atla. Ben de atladım.
Bekle.
Tamam. Checkpoint.
Pardon pardon.
Ya checkpoint.
Ben aldım ben aldım bana ışınlanırsın.
Işınlan, ışınla, ışınla ben ışınla.
Sen gel. Sen de ışınlanabiliyorsun.
Ay ağzını kırayım senin ya. Şimdi gidip checkpoint alacağım.
Ya Berat ben checkpoint'i aldım da sen.
Heh, tamam checkpoint'i çekmiş mi?
Test edeydik keşke. Sen de.
Checkpoint'i çektiğim yere bak ya. Çok güzel çekmiş. <laughs> Bekle. <laughs> Oyun bakayım. Farklı bir yere çekmiş.
Lavın içinde yüzerken checkpoint mi çektin?
Checkpoint'e gittim şu uzaktan çektim baktım şey parkurun yanında çekmişim checkpoint.
Biz inşallah bugün bu parkuru bitiririz yalnız.
Bitiremezsek nasıl yapacağız ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar arkadan böyle fıs fıs ses gelebilir de koladan geliyor o. Ya yani şu anlamayın. Ya Beyza yüzünden ben ne yapayım? Ben mi yapayım? Ah! <laughs> Berat uzağa ışınladı. Şimdi kendi yanıma ışınlıyorum.
Tamam.
Işınladım kendisini.
Bekle. Hemen spawn point'imi alayım şuradan.
Almadın mı hala?
Aldım da geri gitmiş spawn point.
Uzağa mı ışınladı seni? O uzaktan çekmiş.
Hmm.
Beni ışınladı.
Uzaktan çekersem uzaktan ışınlar tabii.
Ay öldüm gene öldüm ya.
<laughs> Benim yüzümden.
Evet.
Aa yine uzaktan.
Ya gelme ya. Ben buraya geldikten sonra gel. Işınla kendini bana. Ben yapamam şu an onu.
Durmuyor ki yerinde kız.
Ben ışınlayayım mı?
Bak kendi kendime ışınlıyorum ya.
Yaparsın herhalde. Geleceğiz zaman söyle lava düşeyim.
Oh.
Sen de düşersin. <laughs>
Ben spawn point'imi kendi spawn point'imi kendim çekerim ya. Bu ne ya? Oh kendi spawn point'imi.
Ya gene senin yüzünden düştüm. Bak sen geldin düştüm.
Yalan yalan yalan. Yanında bile deldim yalan.
Arkamda mısın?
Işınlan ışınlan ışınlan. Işınlan ışınlan.
Yok bekle ben ölüyorum zaten şu an. Ben çıkıyorum zaten yanına.
Tamam.
Varmış ya gerek. Ben niye
Ağzını kırayım. Ağzını kırayım sakın ölme.
Ben ölüyorum zaten lavla beraber.
Ağzını kırayım Berat'ı Berat'a ışınlayacaktım dur. Geldim.
Çık ben atlarım ya. Sen atlayamıyorsun burayı. Biz çok iyi biliyoruz bu. Atlamıştım Berat ben.
Spawn point, spawn point çek. Yani şey yani buslamıştım.
Ben atlayabiliyorum oraya. Senin beni yapmana gerek yok. Çık arkamdan.
Al al gittim. Bekle.
Gel o zaman Berat. Ben ne oldum? Çık önümden be.
Heh.
Ananı ya bir dakika yapamadım. Bu sefer yapamadım. Yapacağım bekle. Gıcık etme beni. Gıcık etme beni. Ben yapabiliyorum. Sen onu da, onu da yapamıyorsun oğlum. Işınlan mı beni?
Işınlamam için kırk fırın ekmek yemem lazım. Heh.
Kaçın birazcık geriye. Şey, ananı.
Ağzını kırayım bak benim kafam. Benim kafam sert ya. Vallahi.
Ananı. <laughs>
Benim ben ağzını kırayım.
Çok eğlenceliydi ama ne yapayım. Ben senin düştüğünü görmemiştim ki.
Oha, bana kendin otomatik olarak vurdun uzaktan.
Ben vurmadım ki.
Ruhum bana vuruyor.
Ben vuramadım ki. Ama gene beni buraya getir.
Salak yerinde dur. Ben ışınlayayım, geri zekalı gideyim. Hadi hadi tamam hadi hadi.
Ben mi atlayacağım?
He. Başka kim atlayacak, nenen mi? Ha sakın dur. Sakın.
Tamam sakın, tamam sakın, tamam.
Sakın. Işınlayamadım. Bekle bekle.
Bekliyorum zaten.
Bekle, ağzını kırarım.
Tamam bekliyorum zaten. Açıl biraz, ben gene atlayayım.
Geç. Geç geç geç. Geç çabuk geç. Aha. Tamam. Tamam. Adamın dibisin. Gel gel. Uzaktan çekemez miyim? Aa çektim lan uzaktan.
Berat bir dakika, sen uzaktan çekince sıkıntı yaratıyor. Ben geleyim de sonra yap.
Ben de. Hı. Çektim. Ben spawn point'imi kendim çekerim.
Ama ya.
Ben spawn point'imi kendim çekerim. O, o spawn point bozuk.
Dur bir dakika ben geliyorum. Bekle beni, bekle beni.
Abi göremiyorum, karanlık.
Of dur bekle beni, bekle beni, bekle beni. Işınla kimi ben kime?
Abi meşale getir Elif.
Meşale mi var bende be? Ne yazar?
Abi çok karanlık. Önümü göremiyorum lan.
Ben spawn point alamadım ki, nereye gitmişti?
Ben spawn point'imi kendim çektim.
Ama bir dakika ya.
İskelet sesleri geliyor. İskelet sesleri geliyor, bir saniye.
Bir başta durur musun sen? Yanına gelip ee, spawn point diyeceğim ya. Telefonun ışığını fulle, belki öyle daha rahat gözüküyor.
Telefonun ışığını mı fırlayayım? Bir saniye arkadaşlar, telefonun ışığını fırlayacağım. Arkadaşlar Elif bir tık daha iyi görüyormuş. Ben de ışığını fullledim. Ben de bir tık daha iyi görüyorum.
Ben nereye atlayacağım şu an onu göremiyorum.
Aa öldüm bak mesela ben şu an.
Ama yani bari öleyim lava atlayayım.
Bekleseydim beraber atlasaydık. Yukarıda kafamız bir şeye çarpıyor.
Bilmiyorum, ben nereye gideceğimizi bile anlamadım. Şarjım bitiyor. Ekranın ışığını fulle
Benimki de bitiyor.
Fulle.
Bak buslamıştım, buslamıştım.
Berat'cığım yapma canım benim. Yapma canım benim, yapma.
Tamam. <laughs> Yapacağım.
Yapma.
Aa, yeter artık, yeter.
<laughs> Küfretmek istemiyorum.
Busladım. Çok güzel busladım bu arada.
Bir kez daha yaparsan sen de küseceğim.
Heh, ben yapmadım kendini. <laughs>
Abi yeter, yapma şu buslama neyse yapma ya. İstemiyorum ya. Ne sen de.
Ama buslama çok güzel bir şeydir bu hayatta. Tamam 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 tamam.
Vurarak öldürürüm oğlum seni, ne yapıyorsun?
Tamam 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 tamam. <laughs> Yanlışlıkla çekmiş olmasın. Ha, tamam. Dayak yedim ben de.
Berat yaparsan vallahi konu.
Oha ben çıktım, sen nasıl düşmedin ya? Sakın sakın dur dur. Sakın sakın.
Seni sakın ben sakınıyorum zaten.
İşte eskiden yerde ışınlandım.
Bir çıkar mısın önümden?
Ya bak, bak ağzını kırarım senin, ağzını kırarım.
Önümde sıra bak, açıl arkama.
Bekle. Bekle, bekle. Bak beklemeyi öğren bak.
Beklemeyi sevmiyorum.
Beklemeyi öğren bak.
Olamaz mı?
Beklemeyi öğrenmen lazım.
Tamam öğrenirim Berat abi.
Işınla kimix T S G nere Berat'ı? Şimdi sıra bende.
İlk ben atladım ki.
Geçin. Tamam gel. Çok güzel geldim. Tamam geldim. Ağzını kırayım gelmedim bekle.
Ben hiçbir şey göremiyorum var.
Geçil. Geçil.
Bir şey diyeceğim. Nereye gideceğiz?
Tamam. Ağzını kırayım sakın. Düşmedin değil mi? Ağzını kırardım. Kendi kendime ışınladım bekle. Bekle çok sıkıntılı bir şey bu.
Ananı düşüyordum.
Ağzını kırayım senin ben.
<laughs>
Ne senin ben ağzını kırayım ya.
Bir saniye arkadaşlar, biz geliyoruz.
Arkadaşlar orayı geçelim. Arkadaşlar sonunda geçtim. Elif ışınlan. Elif ışınlan. Elif ışınlan.
Tamam sakin sakin.
Elif ışınlan.
Işınla kimi? X S G kimi?
Heh.
Berat Umut'a.
Tamam Berat'a. Heh, tamam dur bekle geçil bende. Hoy spawn point.
Of tamam.
Dur spawn point'imi kendim çekeceğim.
Ben de çektim. Şimdi buradan merdivenli bir parkur bekliyor ve ben merdivenli parkurlardan
Heh, merdivenli parkur. He, merdivenli parkur. Öldük merdivenli parkurda. Ağzını kırayım ben merdivenli parkur.
Berat'cığım.
Aferin sana.
Canım Doğa.
Doğal bir şey mi bu?
Doğal değil doğal. Berat bir şey değil mi?
Deme.
He?
Deme. De.
Ee, arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi buraya geçeceğiz. Çok
yani neden e, kestiniz derseniz e, bir durum oldu.
bildirim oldu. Şimdi devam ediyoruz.
Ne yapak yani? Bizim
Ağzını kırayım.
oraya ben de geçiyorum Berat.
Işınlanacağım.
Çok büyük bir yerde yine yapmışım. Işınlan ışınlan diyen yok ki sana annem.
Işınlanacağım.
Anneciğim ben de düşünüyorum. Ay. Ağzına tüküreyim. Ölme ya.
Ne ben mi öldürürüm? Ya ya oyundan çık. Oyundan çıksaydı her şey giderdi.
Yanlışlık oyundan çıksaydım. Bir kere de ben seni butlayayım yani. Butlamak neyse işte. <laughs>
Merdiven de engelliyor ha. Merdiven de engelliyor. Çakala bak sen.
Öleyim ben de bari, ne yapayım.
Pislik Beyza.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum söz konusu. Benim parkur oynayamadığım.
Spawn point'imi gel. Elif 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 Elif.
Geçtin mi?
He.
Nasıl Dün.
Oğlum çok kolaymış lan o parkur. Biz geçemedik. Biz malmışık.
Onu biliyor musun sen senin mal olduğunu? Kendime bilmiyorum.
Ne? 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 Ne?
Yanlışlıkla seni kendime ışınlayacağım. Zaman boyutuma.
Ne? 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 Ağzını... Senin ben ağzını kırıyorum. <laughs> Elif ben geçiyorum.
Gıdıklığını yaptım.
Ne? Arkadaşlar videodan sonra Elif çok güzel bir gıdıklanacak.
<laughs>
Bunu unutmayın.
Dayak yiyeceğim yalnız. Berat tarafından. Gelin beni kurtarın.
Ağzını kırayım. Evet Elif.
Ya Berat. Senin geliyor. İnşallah lava mı atlar ya?
Evet. Aa ben ikinci yerde geçtim. Buraya da geçtim. Spawn point kendi spawn point'imi kendim çekerim. Bu ne lan?
Anam Berat senin yüzünden ölüyorum lan.
Çok güzel. Şimdi en sıçtığımız yere geldik şimdi.
Berat videodan sonra bir ölme keyfi yaşayacak.
Kim kim yaşayacak göreceğiz.
Göreceğiz videodan.
Tamam tamam dur yapma. Geçemiyoruz. Öldük oğlum biz.
Senin yüzünden hep.
Bu ne ya lan? Çok sıkıntılı bu.
E ben senin yüzünden <laughs> ölüyorum. Ölümden.
Oyunun sesini kısacağım. Hı.
Benimki açık değil ki.
Abi çok sıkıntılı bu.
Ben senin yüzünden ölüyorum.
Adam da zıplayamıyor ki.
Önüme geçtim.
Zıplayamıyor ki.
Önüme geçtim.
Bu parkuru geçmemiz imkansız.
İmkansız bir şeyin olmadığını sana öğretmediler mi yavrum?
Öğretmediler.
O zaman şimdi ben sana öğretirim.
Ne?
Şimdi ben sana öğretirim.
Berat abine bir şey mi öğreteceksin sen?
Öğreteceğim. Öğretmem. Evet.
Hile kullanacağım bak şimdi seyret.
Böyle bir şey yapamazsın. Hilemiz yok arkadaşlar, bizim yanlış anlamayın.
Hilemiz var.
Benim niye bundan haberim yok peki?
Bak şu an mesela hilemiz var.
Ee. E Berat ne yapıyorsun? Nereden aldın onları?
Arkadan blok vardı.
Ya Berat. Neyse mantıklı ya. Şu an onu tamam.
<laughs> Aynen arkadaşlar bunu siz de geçemezsiniz. Vallahi çok sıkıntılı.
Bilgisayarda olsa tamam diyeceğim.
Bilgisayardan olsa herkes tamamdır. Şunu kıracağım. Tamam bir tane yeter. Yürü. E, sadece bu, bu, bu burası için kullandım hileyi.
Evet, başka kullan. Başka kullanabileceğim
Arkadaşlar şimdi iyi izleyin bakın. Hile kullanıyoruz.
mal Berat.
Herkes hile kullanabilir bu hayatta. Bakın biz de kullandık. Aa ben geçtim Elif. Elif ben geçtim.
Öyle bazı hile ama kuzenim yaptı hileyi, ben değil.
Elif ben geçtim. Çaktırma Elif. Ne?
Hile yapan kuzenim sonuçta, ben değilim ki.
Yani yani ben yap.
Oha lav çok derin. Bak dene.
Hayır bak Elif yapma. Ağzını kırayım senin ben.
Ben oynamıyorum. Ben oynamayacağım.
<laughs> Sen videodan sonra zaten ben gıdıklanacaksın, sen dur. Sen bunu çok istedin.
Ayşe Elif çok ağlıyor biliyorsunuz ki ne bu hayatta. Ananı Elif bu ne? Elif geçtim geçtim geldi. Elif bir şey gördüm. Elif lavlı.
Ne yapayım?
Lavlı şey mi olur?
Ne yapayım?
Lavdan labirent yapmışlar.
Ne yapayım?
Aha hepimiz yani.
Her yerimi kestin zaten.
Yalan kırk yılın başı. Böyle bir şey yapmışık. Sen de.
Seni biraz rezil edeyim dedim.
Böyle bir dünya yok. Ağzını kırayım. Şu ileri şu şekilde gideyim. Hayır hayır hayır.
Abi Berat yaptın yapıyorsun.
Aa yapıyorum yapıyorum yaptım.
Ya ben yapmadım ki öyle bir şey. Abi yapıyorsun bana gelip ya.
Yapıyorum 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 yaptım. Yaptım. Oğlum çok kolaymış lan bu parkurlar. Ya bir dur spammayı çekeceğim bak.
Ben de çektim.
Sakın sakın sakın.
Gerizekalı.
Kendi spam point'imi kendim çekiyorum çünkü arkadaşlar oradaki şey bozuk.
Ağzına biliyor musun arkadaşlar aslında çok güzel.
Aklı. Elif'in karakteri bokum gibi arkadaşlar.
Öyle zannetmeye devam.
Vay. Elif dayak istiyor.
Birileri sevdikten sonra sen sevmek zorunda değilsin kime ki.
Elif sen sen dayak istiyorsun yine galiba. Buz falan istiyorsun. Bekle sen.
Ne istiyorsun Berat abi?
Gel buraya, neredesin?
Ben senin yüzünden öldüm Berat abi.
Hı, spawn point'ini çekmezsen yatarsın aşağı. Aa o ne? Karşıda bir şey var.
Ben senden zaten çala çala oynuyorum. Ben parkur markur yapamıyorum ki Berat yapıyor, ben <laughs> o da kendi başına oluyor.
Salak. <laughs> Aynen. Mal. İlk yeri zordu biraz daha. İlk yerde speedimiz kesiliyordu. Ah ah.
Denge.
Senle bir daha oynarsam var ya.
<laughs> Niyeymiş?
Yedi. Neyse.
Neydi?
Senin ağzını kırayım Elif. İnşallah ölürsün geberirsin. Oyunda.
Zaten spawn point çekmeye gidiyor.
Oyunda oyunda.
Ya gıcık oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Beyza buraya, Elif buraya geçemedi Beyza nerede? Arkadaşlar bu arada biz buraya geçtik video dışında.
Arkadaşlar Berat bana e, mal dedi.
Lan.
<laughs> Bu arada çok kuru bir iftira attım. İnanmayın.
İnsanlar iftira attığını anladı zaten.
Yo atmadım belki de bilmiyorum. <laughs> Yere yapıştım. Hadi beni gel öldür Berat. Oo bize bana kızıyordu. Bize bana kızıyordu. Bize kızıyordu. Ben de seninle bir ömür konuşuyorum.
Ama bu zincir, ama zincirlerden nasıl geçeceğiz ki de?
Geçeceğiz işte oğlum. Adam gibi geçeceksin. Kırmak yasak.
O zaman gel geç sen, gel lan. Gel lan geç geç gel.
<laughs> Geçebilirsen buraya geçerim orayı da.
Işınlayayım seni, geç bekle.
Işınla. Ma sen yerdesin ama. Ben buraya geçemiyorum. Beni oraya ışınla.
Heh, gel. Geçecek. Heh, geç.
<laughs> Oha.
Geç. Geç heh, geç. Geç hadi.
<laughs> Bir daha al beni yanına al.
Geçemedin hani hani geçemedin.
Bir daha deneyeceğim. Dur. Daha ilk defa deniyorum oğlum.
Geç.
Dur yangınım son.
Laglı bu arada geç.
Yangınım sönmeden geçemem. Çıkar önümden çekeyim. Kafanı çek şu kafanı.
Geç hadi.
Ya bir daha çağır beni yanına. Beni yanına çağır Berat abi.
Hı, hı, çağırdım. Çağırdım.
Çağırmadım. Sen yanıma geldin.
Vurma vurma.
O daha rahat öl diye yapıyorum ya.
Bu arada laglı. Biliyorsun değil mi?
Abi oradaki lavdan kurtuluyorum. Buradaki lava oturuyorum. Bekle kendimi sana ışınlayacağım. Ben buraya geçemiyorum.
Aha geçtim. Hadi canım son yerde düştüm ya.
Ben oradayım, merak etme, gelebilirsin. Gel gel bana gel. Ben oradayım, sana ışınlandım son anda. Işınlansana bana.
Harbi mi son saniyede bana mı ışınlandın?
Hı hı.
Işınlan ışınlan. Işınlan kimi Berat'ım nerede? İşte. Işınlanamadım. Ağzını kırayım daha bak laglı bak. Çok fena laglı bak.
Aa ben de düştüm. Dur bekle bekle.
Geçil geçil geçil. Geçil.
Ha, geçtim.
O ne o ne? Ben spawn point'imi çekerim.
Ben de çekeyim nerede? Pardon yanlışlıkla vurdum.
Bak vurma bak.
Vallahi yanlışlıkla vurdum da spawn point nerede? Checkpoint nerede?
Abi oyun laglı diyorum. Sen diyorsun ki checkpoint nerede diyorsun. Hala çekilmiyor.
Bu parkur ne zaman bitecek la? Bitmek bilmiyor çünkü.
Galiba şurası son yer. Son yere geldik.
Tüm parkuru Berat bitirdi arkadaşlar. Ben hep yoldan spawn point çek.
Malsın. Bitir hepsini ben bitirdim Allah'tan.
Evet.
Bir boka da yaramıyor.
Evet. Hep ışınlanıyorum.
Arkadaşlar şu an geçtik. Sonunda geçebildik. Evet klikti bit. Evet bitirdik. Oh yeah.
Değil mi? Oha bitti mi? Bir dakika yazıları okuyalım hadi gel. Aa İngilizceymiş, okumaya gerek yok.
Ah. Ah havai fişek. Kendimi elimle patlatacağım.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmuyorsunuz. E, Berat'la benim videom çok gelemez ama gerçekten isterseniz atarız. Değil mi Berat'cığım?
Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
İyi günler dileriz. Bay bay.